Bu kesinlikle normal insanların yapacağı bir şey değil. I speak Turkish because I'm so excited.
Okay, five, four, three, two, one.
Again.
Okay, five, four, three, two, one, bungee.
Tekneden indikten sonra böyle saçma bir yerden geçmeniz gerekiyor, mülteci gibi. İzmir'e iğnemi bastırdım. Ya böyle bir deneyimde zaten tipini düzgün tutabilen ben sanmıyorum olabileceğini. Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben şu anda Costa Rica'dayım, Monteverde'deyim ve inanılmaz bir şey yapmak üzere yoldayım. Evet, ne yapacağım biliyor musunuz? Hayalim olan, çocukluğumdan beri hayalim olan bir şey yapacağım. Bungee jumping yapacağım. Evet, yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Ben şu an Fortuna'da son günümdeyim. Ee, otelden çıkışımı yapmak üzereyim birazdan, hostelden. Ve kötü bir haberim var. Ee, hasta oldum biraz. Ee, sesimden de anlaşılıyordur belki. Odada biri klimayı köklemiş. Ee, sabaha kadar donarak uyudum. Kalkıp kapatamadım da e, uyuduğum için. Boğazım ağrıyor şu an. Ee, burnum akıyor. Ve halsizlik var inanılmaz üstümde. Ama şu an öyle bir durumdayım ki otobüs biletim var bugün. Uh, bir titreme geldi şu an mesela. Otobüs biletim var. Gitmek zorundayım. Şu an hasta olma lüksüm yok yani. Yatma lüksüm yok. Fortuna'yı ve kaldığım yeri çok sevdim. Gerçekten özleyeceğim yerler arasında. Çok huzurluydu. Çok güzel bir dört gün, beş gün geçirdim. Ee, şimdi Monteverde'ye gidiyorum. Monteverde de güzel bir şehir. Artık burada yabancılarla konuşmaktan Monteverde demeyi unuttum. Normalde ben Monteverde diye okuyorum. Monteverde diye okumaya başladım. Burada sabahlar ve akşamlar çok güzel. Yani gün doğumu ve gün batımı. Kaç kez söyledim bunu bilmiyorum ama bugün kaçırdım gün doğumunu. Hasta olduğum için. Bakın burada arkamda bir bungalov var. Bungalovun içi bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bakın. Burada bir yatak, bir havalandırma. Böyle ee, penceresi falan yok tabi. Bir tane cibinlik var içinde. Tül var. O kadar. Eşyalarını falan insanlar şeyin dışına asmışlar böyle. Bungalovun dışına asmışlar ve bunların günlük fiyatı iki bin lira falan. Burada. Ay. Neyse. Yarım saat sonra falan e, buradan bir otobüse bineceğim, shuttle'a. O shuttle beni e, Arenal Gölü'ne götürecek. O gölden bir bota bineceğiz. O bot gölün karşısına geçirecek. Gölün karşısından da başka bir shuttle'a binip Monteverde'ye gideceğiz. Normalde karadan gitseydik şöyle bir yol çizecekken e, otobüs, deni, otobüs, tekne, otobüs yapacağımız için gölün içinden geçeceğimiz için yolumuzu kısaltacağız. Öyle bir gidiş yolu buldum. E, üç vesait Monteverde'ye ulaşacağım. E, iki gün ya da üç günde Monteverde'deyim. Umarım da şu hastalığım geçer, halsizliğim geçer. Şu an telefonu yukarıda tutarken bile kolum inanılmaz ağrıyor şu an. Ama enerjimi korumaya çalışıyorum. Ee, o yüzden şimdilik görüşürüz.
Monteverde'ye gittiğimde tekrardan size oraları göstereceğim. Demin bahsettiğim şey şu arkadaşlar. Jeep Boat, Jeep to Monteverde. sekizde çıkıyorsunuz, ikide varıyorsunuz. üç buçuk saat diyor da o dört saat beş saat oldu. otuz beş dolar. Bakın şöyle anlatayım. Şu an biz buradayız. Haritayı şöyle yukarıdan göstereyim. Şu an buradayız. Buradan sizi alıyorlar. Hop. Otobüsle buraya getiriyorlar. Ondan sonra otobüsle buradan buraya geçiyorsun. Buraya geçtikten sonra bir otobüse daha biniyorsun. Buradan böyle bu tarafa Monteverde'ye gidiyorsun. Bu gölü geçmezsen yol şöyle oluyor. Buradan çıkıyorsun. Buradan çıkıyorsun. Şuradan şöyle bir yerden dolaşıyorsun. Harita yetmiyor tabii. Buradan böyle geliyorsun, bu tarafa gidiyorsun. Yol altı saat oluyor. altı yedi saat oluyor. Buradan gidersen yol burada iki buçuk üç buçuk saat yazıyor da dört diyelim, dört saat oluyor. İşte burası Fortuna'nın bu arada front desk'i. Bunu da göstermiş olayım. Her Selina Otel'de böyle satın alabileceğiniz tişörttü, mayoydu, bikiniydi, öyle şeyler oluyor. Terlik bile var bak. Ee, su, içecek. Bunlar da var. Tabii fiyatlar bir tık pahalı oluyor. Bakın bunlar buranın tur fiyatları. Volcano Hike. Dün gittiğim Arenal Volkanı. Bir de işte üstüne bedava şeye götürüyorlar. elli beş dolar demiş burası. Dışarıda kırk beş dolar. Coffee and Chocolate diyor. Bu dışarıda otuz beş dolar, burada elli beş dolar. Rio Celeste diyor seksen dolar. Ben elli dolara gittim gibi şeyler. Bak full day var mesela yüz elli dolar. Sallanan köprü, şelale, volkan yürüyüşü, hot yüz elli dolar. Yani yüz elli dolarlık şeyi seksen dolara yaparsınız, öyle söyleyeyim. Şimdi shuttle'a bindim. La Fortuna'dan ayrılıyorum ve burayı özleyeceğim. Evet arkadaşlar, şu anda Arenal Gölü'nü o volkan patlamasından sonra oluşan gölün üstünde tekneyle diğer tarafa geçiyoruz. Bu tekneyle bizi diğer tarafa atacaklar. Sonra oradan başka otobüse bineceğiz. Başka otobüsle e, başka yere gideceğiz. Yani şu an ulaşım aracı olarak gölü geçiyoruz tekneyle. Böyle bir tekne. Bu yolcuların hepsi şu an şeye gidiyorlar, Monteverde'ye gidiyorlar. Evet arkadaşlar, Monteverde'ye gitmek için e, bu yolu seçtim çünkü daha kısa bir yoldu. Yaklaşık bir yarım saatlik bir yolculukla e, göle geldik. Gölden tekneye bindik şu an diğer yolcularla beraber. Bu tekneden sonra başka bir e, otobüse binip bu otobüste bizi Monteverde'ye götürecek. Şu an yolu kısaltmak için gölü geçiyoruz. Bu göl aynı zamanda volkanik patlama sonucu oluşmuş bir krater gölü. Arenal volkanı patladıktan sonra yıllar önce oluşmuş bir göl.
Böyle bir tekneyle şu an biz yüksüyoruz. Ee, bu toplam bu ulaşım için otuz beş dolar ödedim. üç vesait. Eğer böyle yapmasaydım önce e, merkez şehire gitmem gerekiyordu yaklaşık on beş dolara. Oradan başka bir otobüse binmem gerekiyordu. O otobüste yedi saat sürecekti. altı yedi saat sürecekti. Ben yolu şu an kısalttım. Para olarak yaklaşık bir on dolar fazla vermiş olabilirim. Tekneden indikten sonra böyle saçma bir yerden geçmeniz gerekiyor. Mülteci gibi. Yazık, bavulu olan kız çok zor geçiyor. Çok saçma. Aa, yardıma geldi. Benim Costa Ricalı. Evet, şimdi bizi bu otobüslere koyup bu servislere Monteverde'ye gideceğimiz yere kadar götürecekler. Gerçekten çok enteresan bir ulaşım yolu. Önce bir böyle bir servis, sonra tekrar tekne, sonra tekrar bot. Bize bir numara verdiler. Benim numaram beş. Kaybolmamam için beş numara diyorlar. Gidiyorum. Öyle bir yer yani. Şu an e, gölün kenarındayız. Böyle bir mülteci ekibi gibi Monteverde'ye gitmeye çalışıyoruz ama buradaki herkes minimum otuz beş kırk dolar ödemiştir. Evet, şimdi Monteverde'deki hostelime geldim. Yine Selina'dayım. Ee, sizi Glovi ile tanıştırayım. Kocaman bir heykel. Ee, Selina'dayım, Monteverde'deyim. Ee, bugünün gece için hemen rezervasyon yaptırdım. Gece yürüyüşüne çıkacağım. Gece vahşi doğada yılanlar, kurbağalar arayacağım. Ee, ve buranın çok büyük bir olayı var. Monteverde'nin en büyük olayı burada bungee jumping olması. Benim en büyük hayallerimden biri yapmak. Bilmiyorum yapacak mıyım ama burada var. Bu haritayı gördüm ve hemen tabii ki Türkiye'ye baktım. Bilmiyorum buraya gelen insanlar buradan mı geldi? Ee, doğudan gelen var. İstanbul'dan gelen var, Ankara'dan gelen var. Bu şehirleri tam kestiremiyorum ama ben İzmir'e iğnemi bastırdım. Ben Monteverde'deyim şu an. El Clasico tabii ki yağmur yağıyor. Ee, şimdi bir night safari'ye katılacağız. Biliyorsunuz ki hayvanlar geceleri daha aktif olurlar. Ben de bu aktif olan hayvanları gece yerlerinde incelemek için onların ormanlarına gideceğim. Şimdi e, turu bekliyorum. Şu an bir gece safarisindeyiz. Böyle elimize lambalar verdiler. Lambalarla buradaki gece hayatını inceliyoruz. Yılan, kurbağa, kertenkele, kurbağa yumurtası falan gördük. Tabii gece hayatı daha hareketli oluyor burada. Hayvanlar avlanmaya çıkıyor. Ama bir şey gösteremiyorum çünkü ışıklar yetersiz. Kendime tuttuğumda görebiliyorsunuz beni. Ama ben de önüme bakmak için önüme tutuyorum böyle. O yüzden çok da bir şey gözükmüyor. Sadece gözümle görebiliyorum.
It just arrived there.
Ah, yeah. He's not not gone to sleep yet. Oh yeah.
We also recommended uh, Rio Celeste taken along the way.
Oh yeah.
Oh yeah, for a day trip or like on your way.
Oh yeah.
Yeah, Rio Celeste also has like a big waterfall.
Yaklaşık bir beş dakika içinde karar aldığım bir şeyi yapmaya gidiyorum. Şu an Costa Rica'da bungee jumping yapmaya gidiyorum. Ee, sabah uyandım, hostelden çıktım. Ee, front desk'e gittim. Yani e, lobiye gittim ve dedim ki ben front şey yapmak istiyorum. Bungee jumping yapmak istiyorum. Ne zaman yapmak istiyorsunuz dedi. Bugün dedim. İki seçeneğiniz var dedi. Ya on ya iki saat olarak. ikiye üç saat var. onda şu an. Ben iki istiyorum dedim. Ee, ama şu an geliyorlar dedi. ikide yağmur yağabilir dedi. <laughs> Tamam o zaman şu an gidelim dedi. Şu an servisteyim. Bungee jumping'e gidiyorum. Ee, bu kıtanın en yüksek bungee jumping'i olacak. Hayatımda ilk defa yapacağım bir şey. Bu benim çocukluk hayalim. Hep bunu Yeni Zelanda'da yapmak istemişimdir. Timsahların olduğu bir nehirde. Böyle bir hayalim vardı ve ben bunu günlüğüme yazmışım çocukken. sekiz yaşındayken demişim ki en büyük hayalim Yeni Zelanda'da bungee jumping yapmak. Şu an en büyük hayalime ulaşamamış olsam da e, bu hayalimi Costa Rica'da gerçekleştirebileceğim. E, şaka gibi şu an servisteyim ve gidiyorum. E, yaklaşık kırk beş dakika sonra yüz elli metre yükseklikten atlıyor olacağım. Umarım hiçbir şey olmaz. E, zaten çok güvenli olduğunu biliyorum. Çok fazla yorum okudum. Bir an, bir an, yani bir anda almış olduğum bir karar değil bu arada bu aktivite. Aklımda olan ve yapmak istediğim bir şeydi ama saat ve gün olarak ansızın karar verdim. Yarın da yapabilirdim ya da akşam da yapabilirdim, yani öğleden sonra. Ama bir anda front desk şu an servis geliyor dediği için e, karar verdim ve yaptım. E, şu an bir kişi daha var bende bu işi yapacak. O arkadaş zipline yapacakmış. Ben bungee yapacağım. Çok heyecanlıyım. İnanılmaz bir heyecan var içimde şu an. Çünkü yüz elli metre yükseklikten sadece sizi bir ip tutarken aşağı doğru atlıyorsunuz. Gerçekten aşağı düşme hissiyatını tamamen yaşıyorsunuz. Zipline'da falan öyle değil. Hani bir hat üstünden kayıyorsunuz mesela zipline yaparken. O kadar adrenalin yok. Ee, bu adrenalini ya paraşütle atlarsanız ya da e, bungee jumping'de hissedebilirsiniz o düşme hissiyatını. Çok merak ediyorum. İnanılmaz bir merak içindeyim şu an hissiyatı. kırk beş dakika bir yol e, gideceğiz şu an. Bu aktiviteyi yağmur, yağmur ormanlarının içinde yapacağız. Yağmur ormanlarının üstünde böyle bir ip üstünde bir platform var. O platformdan atlıyorsunuz. Toplam bu tur iki saat sürüyor. Zaten atlamadan sonra benim kendime gelmem bir saat sürer diye tahmin ediyorum. Çok fazla adrenalin dolu şey yaptım hayatım boyunca. Ama bu yapacağım en heyecanlı şey olacak.
Şu an e, böyle inanılmaz bir heyecan hissediyorum. Ellerim titriyor. E, korku da var ama heyecan daha fazla ve çok mutluyum aynı zamanda bunu yapabildiğim için. E, Selina Hostel'den bu turu satın aldım. Kaldığım yerden. E, ulaşım ve vergiler dahil yüz dolar ödedim bunun için. Bilmiyorum, bence değecek. Çok mutluyum. E, umarım videoyu çekebilirim. E, ya da birine veririm telefonumu, o çeker. Videom olsun istiyorum bunu yaparken. Evet, şu an atlayışın yapılacağı yere geldim. Buranın ismi Extreme. Extreme yani. Kafayı yemek üzereyim. Psikolojim bozuldu. Çok heyecanlıyım. Zaman geçtikçe heyecanım artıyor. Kalbim şu an öyle bir atıyor ki daha atlamadım, daha çıkmadım hiçbir yere. Ben bayılacak gibiyim ya. Bakın içeriği göstereyim. İçerisi böyle bir sürü ekipman var. Kasklar, ipler, eldivenler. Burada zipline şirketi aynı zamanda. Sesim de gitti ya. Hem zipline var, hem Tarzan'la gibi böyle sallanma aktivasyon, aktivitesi var. Hem de bungee jumping var burada. Sadece bu işi yapan bir yer. Of, çok heyecanlandım ya. Nasıl denk geldi ya? Dürbünlerle göremedim. Burada böyle açık alanda burada duruyor kuş ya. Şansa bak. Evet, şu an sıra bekliyorum. Millet zipline yapacak. Bir tek bungee yapacak. Üç kişiyiz. Ee, çok heyecanlıyım. Nabzım şu an yüz on falan atıyor. Durduk yere. Ee, son yarım saat falan. Hatta yirmi dakika belki. Şimdi burada bize bir form imzalatıyorlar. Zipline de yaparsan, bungee de yaparsan form imzalıyorsun. Diyorsun ki benim başıma bir şey gelirse, ip koparsa falan ya da kalp krizi geçirirsem sorumluluk bana aittir gibi bir şey imzalıyorsun. Gidiyorum agalar. Gidiyorum arkadaşlar, gidiyorum, evet. Son düzlük. Ve bu kesinlikle normal insanların yapacağı bir şey değil. I speak Turkish because I'm so excited.
Okay, <laughs> perfect.
So yeah. Yeah.
Now we're gonna do a double check.
Everything is safe, man.
You got this. You're gonna hold these rings here first and step on the edge and let's go.
Okay. Ah.
Step on the edge. Ready? Okay, five.
No. <laughs>
Bend your knees. Okay, five, four, three, two, one.
No, again.
Okay, five, four, three, two, one, bungee.
Oh! Oh!
Esto es loco.
Sesim biraz kısılmış olabilir çünkü hayvan gibi bağırdım. Çok inanılmaz bir deneyimdi. Ee, <laughs> şu an hala heyecanlıyım, konuşamıyorum. O kadar yüksekteyken öncesinde düşündüğünüz her şeyi unutuyorsunuz. Bak dili, dilim damağım kurudu. Öncesinde yok hemen atlayayım da yok böyleydi ben macera adamıyım da falan filan diyordum ya. O yükseklikte o atlama hissini hissedince yok, yapamıyorsunuz. Yani yine yaptım ama kolay bir iş değil.
Yeah, you didn't have a final.
Evet arkadaşlar, atlayışın üstünden iki saat geçti. Ben yemek yedim ve henüz yeni kendime gelebilmiş durumdayım. O kadar heyecanlandım ve o kadar mutlu hissettim ki videolarda ne dediğim hakkında şu an hiçbir fikrim yok. Ben de izleyince göreceğim. Şimdi şehir merkezine geldim, e, Monteverde'nin. Biraz hediyelik eşya aldım. Şimdi bungee jumping meselesine gelecek olursak hayatımda daha çok farklı şeyler yaptım. Çok farklı atraksiyonlar denedim. İşte e, ne bileyim yani yamaç paraşütü yaptım. Buzun üstünde ata bindim. Değişik heyecanlı dalışlar yaptım. Bunun gibi bir sürü çeşitli şey yapmışlığım vardır. Öyle sıkıcı bir hayatım yok yani, biliyorsunuz. Bir de çok gezen bir insanım. Ama bana en çok adrenalin duygusunu ve en önemlisi en çok mutluluk hissettiren aktivite buydu. Yani aktivite olarak andan bahsetmiyorum. Aktivite olarak <sighs> o kadar mutlu oldum ki. Ama ne zaman biliyor musunuz? Atladım, düştüm. Sonra bir daha düştüm o zaman. Yani çünkü o zaman idrak edebildim. Ondan öncesinde adrenalin hissediyordum. Sonra o adrenalin mutluluğa dönüştü. Ee, korku bağırışlarının yerine keyif ve mutluluk bağırışları aldı zaten. E, videoda da göreceksiniz. Ee, çok mutlu oldum. Ve böyle çocuk gibiyim şu an. Çok sevinçliyim. Hiçbir şey umurumda değil. Ee, gittim bir keyif, keyifli bir şekilde yemeğimi yedim. GoPro ile çekilen videoları izledim. Çok güzel videolar olmuş. Gerçekten e, yani benim tipim falan tabii çok kötü. Bayağı da bağırmışım ama <laughs> yani böyle bir deneyimde zaten tipini düzgün tutabilen ben sanmıyorum olabileceğini. Yani gidip de poz verme çabasında değildim. Anı yaşadım. Hatta kaskımın önünde kamera olduğunu bile unutmuşum. Hostelime geri gidip videoları izleyip, editleyip e, bu Monteverde'nin yağmurunun artık keyfini çıkaracağım. Burada da e, yapmak istediğim başka bir aktivite kalmadı. Bungee yaptım, e, zipline'ları izledim. Gece turuna, safarisine katıldım. Artık yarın Buradan ayrılabilirim diye tahmin ediyorum. Birkaç günde başkentte takılırım San Jose'de. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle bir bungee jumping anısıydı işte. Ee, siz de benimle birlikte heyecanıma ortak oldunuz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bunlar benim için şu an çok önemli. Çünkü bu YouTube işini daha yeni yapıyorum. Ee, amatörüm. Belki videoda kusurlar olmuş olabilir. Bazı yerleri çekememiş olabilirim ya da sürçülisan eylemiş olabilirim. Kusura bakmayın. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.